Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektifimiz bilinmeyen düşmanla savaşıyorsunuz. Sizinle ilgili ne planlıyor, ne düşünüyor? Ya da bilinmeyen X kişi sizinle ilgili ne düşünüyordur? Ya da biliyorsunuzdur, hayatınızda mevcuttur. Ama ne planlıyor, ne düşünüyor? Bir şüpheleriniz, bir gerginliğiniz varsa bunun üzerine bir açılım yapacağız. Yani kolektiftir. Siz isterseniz kendi niyetinize kendiniz odaklanın. Ben açılım yapmadan kafanızda hani tanımadığınız veya tanıdığınız bir kişinin öz sizinle ilgili ne düşünüyorlar, ne planlıyorlar, buna da odaklanabilirsiniz. Kolektif dediğim gibi üzerinize uyduğu şekilde alın. Dişil erkek olarak algılamayın lütfen. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza ne zaman ihtiyacınız varsa o zaman karşınıza çıksın. İlk kartımız kupa ikilisi arkadaşlar. Güzeldir. Enerjisi oldukça sağlam. Hızlıca size akabilir. <clears throat> Evet dedik. Ne demiştik? X kişi, bilemediğiniz X kişi ne düşünür, ne planlar? Aşk, tutku, dostluk duygularıyla sizinle yakınlık kurmak istediğini söyleyebilirim. Sizinle uyumlanmak istiyor. Doğada olmayan, altını çiziyorum. Bakın bu doğada olmayan, fiziksel alemde olmayan, ancak doğanın kutsallaştırdığı arzu hissi var size karşı. Kısaca sizinle mutlu olmak istiyor diyebiliriz. Çünkü siz taşralı bir kadın enerjisi olsa da insan olarak alın siz. Arkadaş canlısı, iffetli, sevgi dolu ve onurlu bir insansınız. Sizinle ilgili amacına yaklaşmak üzere ve sanki böyle merdivenin son basamağında son bir engeli var. Bir iş gerçekten bitmek üzere, başarının arifesinde. Aynı enerjilere girdim arkadaşlar. Yani değişmiyor. Tehlikeli oyunlar içerisinde bilmediğiniz o X kişi tehlikeli oyunlar içerisinde size şans gibi gözükse de bir kayıba, ölüme yakınlaşmaktır bu. Kişi, yani o X kişi, bilmediğiniz, çözemediğiniz o kişi, o zaman burada söylediği kupa ikisinin söylediği de tehlikeli oyunun giriş aşaması oluyor o zaman arkadaşlar, bu seride bu çıktığı için değnek kraliçesine yaklaşmak maksatlı Bu duyguları lanse ediyor. Bunları sergiliyor. Peki devam edelim. Gerçek kalbinin evini sunuyor size. Neşe dolu hoş günler vaat ediyor da olabilir. Ama amaç nedir? Beslenmek için, bolluk, bereket için, ne bileyim kutsal masa ile saadet sunabilir size, bilginiz olsun. Yani evlilik masası, nikah masası, hani böyle teklifler de gelebilir. Bazı bunun gibi yani evlilik teklifi gibi biliyorsunuz. Nikah masası değerli bir güçtür, güzel, kutsal masadır benim gözümde. Kuvvetli, güzel bir güçtü. Bazı değerli güçleri kötüye kullanacağını söyleyebilirim. Anlatabiliyor muyum? Yani amaca ulaşmak için kullandığı bir araçtır. Yani amaç zayıf, kendi zayıf düşen gücünü ve kırılan özgüvenini sizinle tamamlanmak, tekrar toparlanmak da istiyor olabilir. Bilginiz olsun. <clears throat> Atıyorum sizinle bile buna adım atarak belki de birilerinin canını yakmak da istiyor olabilir. Bir şey var, çözeceğiz arkadaşlar. Hangi evredesiniz bilmiyorum. Benim kartlarım her evrede bana ekstra bir şey söyler. X kişi hilebaz, düzenbaz, ikiyüzlü bir sahtekar arkadaşlar, bilginiz olsun. Mantık ağırlıklı yürüyor, kıskanç ve huysuz bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Ben yine de şu kartın enerjisi size hızlı aksın diye bunu aktifleştirmek istiyorum arkadaşlar. Devam edelim buradan itibaren. Oo. <laughs> Ermiş kartı. Evet, o bir ermiş. İhtiyatlı ermiş. Ermiş kartı kişinin evliya düzgün olduğunu söylemez arkadaşlar. Bilakis özellikle ihanet, iftira, hile, yolsuzluk mesajlarını alırım ben ondan. Bana bu X kişi özellikle ihanete uğramış, iftira, hile, yolsuzluğa maruz kalmış bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Burada arkadaşlar bakın ben bunu söylüyorum ya. Belki şu an izleyen arkadaştan bahsediyorum. Ya ihanete, iftiraya, hileye, yolsuzluğa ben maruz kaldım da diyebilirsin. X kişinin burada maruz kaldığını, yani sizin o bilmediğiniz amacı ne, uzakta olan Öğrenmeye çalıştığınız fikrini kişisinden bahsediyor. Anlatabiliyor muyum? İhanete uğradığını söylüyor. Hani o kişinin altında bir ihanet enerjisi var. Bu yaşananlardan ötürü çok devinimsizlik içerisine girmiş, yani devinimsizlik. Durgunluk, kımıltısız anlamına gelir arkadaşlar. Böyle durgun ve hareketsiz kalmış. Gerçekten bunlar son derece çelişkilidir arkadaşlar. Çelişki kartları veriyor. Odaklayayım şunu şu şekilde. Odaklandı mı? Ay tüküreyim, yemin ediyorum. Aman ya Rabbim, şöyle mi odaklanıyor acaba? Heh, odaklandı. Bunlar son derece çelişkilidir. Bilginiz olsun. Öncü iki kartın anlattıkları size, yani öncü kartlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bu iki karttan bahsediyorum. Anlattıkları size anlatılanlardır diyor yani. Hani belki X kişiyle siz konuşmada görüşmede yapmış olabilirsiniz. Hani bir iftiralar, hilleler, yolsuzluklara maruz kaldığını dillendirmiş olabilir. Ama kesinlikle bu durumlar son derece çelişkidir. Çelişki veriyor. Esas olarak bilmediğiniz o X kişi bir para, iş, takas da olabilir. Ki birinci deste de değnek kraliçesi arkadaşlar, burada değnek kraliçesi çıkmıştı biliyorsunuz. Aynı zamanda değnek kraliçesi aynı zamanda para sevgisini veya iş hayatında belirli bir başarıyı da gizli sır olarak bana bildirir, bana söyler. Yani dedim ya, çok çelişkili, aşırı çelişkili yani gerçekten o X kişi amaç ya <clears throat> bir para, iş ya da takas, ama başka bir okumayla da içinde bulunduğu münakaşalardan kurtulmak için başka bir masumiyet taşıyan sizinle ustalığınızdan yararlanıp arınmak da istiyor olabilir. Belki de hepsini birden istiyor. Gerçekten çok çelişkili. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ne de olsa çözeriz. Sıkıntımız yok yani. Sanki bu kişi bir kişi için gönderilmiş elçi, elçi enerjisi var kişinin üzerinde. Hani yapılan planda yeni süreci başlatmak için var gibi bir şey. Yani elçi demek ne demek? Atıyorum ben size ulaşmak istiyorum ama sizi alanıma çekmem için birilerini devreye sokmak gibi, anlatabiliyor muyum? Hani bir başka kişiyle kumpasa çekmek de olabilir. Hani bir başka kişinin varlığına ben elçi derim, anladın? Elçi nedir? Haber getiren götürendir. Anladım. Bu kişinin enerjisinde elçi enerjisi var.
Herkesten neymiş amaçları? Herkesten uzak, cennetin sığınağındaki eve götürmek amaç arkadaşlar. Dünden önceki açılımda, dünden önce yayınladığım açılımda da bahsedilen ev bu ev arkadaşlar. Orada da aynı kartı bildirdi. Yani bu kadar tesadüf olamaz. Sürekli aynı kart. Mesela ben bunu kanıtlamak için <clears throat> dün farklı enerjilere girdim. Aldatılarak, hani hiç beklemeden ansızın aldatılan insanların enerjisine girdim. Ama bu kartlardan biri mevcut değildi işçilerinde. Neyse, devam edelim. Bu cennetin sığınağına çekmek. Eğer başarırsa, gerçekten başarırsa bunların hepsi kusursuz bir düzlemde çalışacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii bunlara maruz kalacak olan o kişi aslında bir imparatoriçe değil sadece, aynı zamanda Azize'nin de ruhunu taşıyor. Farkındaysan ben her şeyi görüyorum ve biliyorum. Azize bu eve asla girmez çünkü ona orada ölüm beklediğini Azize biliyor. Azize bunun farkında. Allah'ım yarabbim. Buraydı değil mi arkadaşlar? Hep her seferinde şu tarafa atlıyorum ya ben. Bu sefer doğru açtık. Vallahi arkadaşlar buradan şöyle bir anlatım yapayım. Şimdi vallahi de billahi de izleyicilerin arasında bu videoyu gülerek izleyen bir ruh hastasının gülüşüne kadar görebiliyorum. Saplantılı bakışını, hırsını, hazzını, kinini, öfkesini. Ama yanılıyor. Ona üzücü haberim var, yani şu an dinleyen o kişiden bahsediyorum. Üzücü haberim var sana. Aldığın bilgiler kısmi doğru. Yer iz yurt. İyice düşün bunları. Siz veya sen onu takip ederken onun da elçisi seni takip ediyor olabilir. Yani cennetin sığınağına götürmeyi düşündüğün kişi cehennemi boydan boya dolaştı. Neresi cennet, neresi cehennem çok net biliyor. Evet, değişmez kaderi var. Evet, maalesef ama servet, başarı, yükselme, şans ve mutluluk kesinlikle hep onunla. Bu konuda seni ekstra bilgilendireyim. Evet, karanlık adamsın, dürüst ve vicdanlısın ama kesinlikle karanlıksın. Dediğim gibi kolektiftir. Uyumlandığı şekilde alın. Belki düşmanınız bir adam da olabilir. Bilginiz olsun. Oraya da uyumlayabilirsiniz. Ya da hayır, bir kadın ise Oraya da uyumlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Zirveye çıkmak, güçlenmek, kontrol sağlamak istiyorsun. Amacına ulaşmak istiyorsun. Bunu da görüyorum. Duyuyor musun beni bilmiyorum ama görüyorum. Altını çizerek söylüyorum. Beklediğin o güzel haber sonrası düşmanı yenmek istiyorsun. İsyanlar, kavgalar, anlaşmazlıklar ve bu dava kesinlikle bitmez. Yenilgiye uğratmak istiyorsun. Bunu da biliyorum. Uyum içerisinde evlilik, mutluluk vaadiyle mutlu sona kavuşup tamamlamak da istiyorsun. İstediğin düzeni kurup amacına ulaşıp sonucu almak istiyorsun. Başarısızlık, aptalca tasarımlar bunlar. Duy beni. Başka bir hesap için kupa 10 enerjisini kullanıyorsun. Hüsrana uğramış bir evlilik olacak ya da plan olacak ve yine her türlü çelişkiden bahsedebilirim arkadaşlar size. Bakın sürekli bu açılımda çelişki enerjisi çıkıyor. Bu kart da bana her türlü çelişkiden bahseder. Evet, amaç ilgili meselelerin çözülmesi. Mesela ne? Sen de net biliyorsun, ben de net biliyorum. Belki de izleyen herkes de net meseleyi biliyor. Bunların çözülmesini istiyorsunuz. İmparatoriçeyi alt üst etmek istiyor olabilirsin. Her alanda yetersiz ve verimsiz kılmak istiyor olabilirsin. İmparatoriçeyi. Bak o gizli bilinmeyen sır doludur. Onu ters etmek istiyor olabilirsin. Belki gücünü yok etmek de istiyor olabilirsin. Bilmiyorum artık. Her şeyi göreceğiz. Aslında biliyorum da burada açılımda söylemiyorum arkadaşlar. Ay. Evet. <clears throat> Bir su içeyim arkadaşlar. Vallahi biliyorum bu açılımı bekliyorsunuz. Hatta ve hatta gerçekten bu zihniyeti taşıyanlar bile bekliyor. Aa, ister istemez onlar da kim üzerinde ne düşünüyorsa onun da düşüncesini buradan okuyor yani. Hani bir bilinmeyen bir savaş söz konusu. Yoruluyor mu? Çok yoruluyorum. İçim geçiyor mu? Geçiyor. Bilinmeyen X kişi sizi zindana götürmek istiyor, söyleyeyim arkadaşlar. Hayatınızı mahvetmeyin, uyanıklık yapıyorlar. Uyanık olun, ayık olun. Mezar, tabut enerjisi dolu bu kartta arkadaşlar. Hani diri diri mezara girmeyin. Sizi diri diri bu tabuta, bu mezara sokacağı plan projeler yapıyor. Yani dünyanızı tersine döndürebilir. Akıllı olun. Gerilimi dibine kadar yaşayabilirsiniz. O yüzden kendinizi aşın, fikrinizi değiştirin. Bulunduğunuz konumdan da ayrılın. Kiminiz ayrıldı bulunduğu konumdan.
Ama ayrıldığı konumdan bile ayrılmanız gerekebilir. Gerçekten zor iş arkadaşlar bunlar. Gerçi kimse de kolay olacağını da söylemedi de. Zayıflık, korkaklık, basitlik gibi düşünmeyin. Sizinle ilgili gerçekten cümleler kurulmuş, kararlar verilmiş, müzakere aşamasına geçilmiş bile arkadaşlar. Yani kendi taraflarına sizi gönüllü olarak çekmeye çalışıyorlar ve başarılı olmak için çok çaba sarf ediyorlar. Kendi isteklerin olması için verilen bir çabadır bu arkadaşlar. Ani bir ikamet değişikliği akıllarındaki o süreci yavaşlatmış ya da yavaşlatacak. Bu güç sonrası, bu göç sonrası X kişi veya kişiler ani bir kalkışa geçmişler. Ya siz bulunduğunuz konumdan başka bir yere geçtiniz, bir şeyler yaptınız ama bu sefer karşı taraf bilinmeyen, hani savaştığınız o bilinmeyen düşman var ya, onlar da ani kalkışa geçmişler. Bilginiz olsun. Tiranlık diz boyu, acımasızlık ve despotluk üzerinizde kurulan ya da kurulacak olan baskı ve hapisi, zindanı görüyorum ben arkadaşlar. Siz de görün lütfen. Bu kart daha az derecelerde düzüyle kesinlikle aynıdır. Öngörülmeyen felaketlerin kartıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ay, hızlı hızlı geçiyorum artık. Entelektüel düzlemde arkadaşlar. Sözlü çekişmeyi, hatta müzakereleri de yapabilirler, yapabilirsiniz. Ben buradan tekrar onlara sesleniyorum. Çünkü dedim ya, hani size zarar vermek isteyen artık kime zarar verecekse onlar. <laughs> Entelektüel düzlemde onlara söylüyorum tartışmayı, sözlü çekişmeyi, hatta müzakereleri dahi yapabilirsiniz ama başarı savaş açılan kişidedir. Siz eğer izleyicim diyorsanız savaş bana açıldı, başarı sizinle. Çünkü savaş açtığınız o kişi bir savaşçı ve savaşçı zirvededir. Düşmanları ona ulaşamaz. İzleyen tehlikeli tuzaklar peşinde ise inan bana başaramayacak. Yani izleyen kişiden bahsediyorum. Eğer izleyen kişi birilerine tehlikeli tuzaklar kuruyorsa başaramayacak. İzleyen eğer tuzaklara getirilmek isteyen bir kişi ise şu an ya beni tuzaklara çekmeye çalışıyorlar, ben farkındayım diyorsa korkmayın. Size ulaşamazlar, ancak çok uyanık olmanız gerekiyor. Yani bu da sizi rahatlatmasın, onu söyleyeyim. Hukuk veya ilahiyat adamı olabilir ya da bu kişilerle bağlantıda Olunuyor da olabilirler. Bilinmeyen X kişiler. Bunu artık siz bileceksiniz. Ben size sadece X kişinin çok yaratıcı zekaya sahip olduğunu söyleyeyim. Kesinlikle gözünüzü açın. O kadar yaratıcı bir zekası var ki size gerçekten çok büyük engeller, sıkıntılar, felaketler yaşatabilecek kadar yüksek zekaya sahip. Üzerinizde ileriye dönük planlar yapıyor ve harekete geçmiş, hareket enerjisidir bu arkadaşlar. Şu zaman geçecek, bu zaman değil. Hani beni dinliyorsan çok ciddi kulaklarını açarak dinle. Şimdi gerçekleşecek olan şeyler mevcut. Yenilenerek size gelecek, bilginiz olsun. <clears throat> Ve kapınızda muzaffer düşman gibi belirecek. Bakın arkadaşlar, kartlar üst üste konuşuyor. Şu an beni dinliyor ve bakın ben şu an dedim ki ve kapınızda muzaffer gibi, muzaffer düşman gibi belirecek diyorum ve şu an adım gibi eminim beni dinliyor ve bana cevaben şunu söylüyor, hiç şüphen olmasın diye gülümsediğini dahi görüyorum. Endişeler ve korkular yaşatacak. Bu kişinin sizinle derdi nedir söyleyeyim arkadaşlar. Kapıların düşmana açılması gibi ihanet edilmiş, ihanete maruz kalmış. Vefasızlık yapmışsınız siz bu X bilinmeyen düşmana karşı. İzleyen kişi de şimdi gerçekten keşke benim yüzümü görse şu an. Neyse, görecek zaten, devam edelim. Üst üste kötülük, şüphe, gerilim, korku, güvensizlik enerjisi mevcut. Sizin de şüpheleriniz var. X kişiye güvenmiyorsunuz ya da bir X kişinin varlığından eminsiniz. Endişe ve korku yaşıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Endişeler, korkular bitmez bu hayatta. Hiç korkmayın diyeceğim ama her zaman için kendinizi güvencede tutun. Ters kupa sekizlisi. Evet, gelelim saadete, sadete, sadete. Nasıl söyleniyor? Evet, yönsüz kaldınız ve kendi geleceğinizi kesinlikle göremiyorsunuz. Kumral delikanlı, kumral, açık tenli de olabilir. Kumral delikanlı, sadık aşık gibi davransa da biri ya da birileri tarafından gönderilen bir elçi, yönlendirilen bir postacıdır. Yani Birileri tarafından sanki böyle plan, proje, her şey çiziliyor ve bu kişiye yaptırılıyor. Teselli bulmak, şifa bulmak, zafer elde etmek, tatmin olmak amaçları arkadaşlar. Konunun ne olduğunu önceki serilerde söyledim. Yani bir önceki serilerde kapının düşmana açarcasına ihanet enerjisi mevcut. Konu kuvvetle muhtemel bu. Peki nasıl tatmin olacak? Sizin ölümünüzle tatmin olacak. Size yaşatacağı yıkım ve sonunuzu getirecek ve şifalanacak. Hani şifayı ancak sizin defterinizi kapatmakla olacağını düşünüyor. Anlatabiliyor muyum artık? Bu nasıl bir kapanış olur? Onu bilmiyorum. İzleyicilerim kadınsa birçok çelişkiler mevcut yine bilginize. Yine çelişki veriyor. Sizin önünüzde yeni yaşam var. Ticaret de olabilir bu. Vasıflı iş gücüne de sahipsiniz. Bununla birlikte genellikle bir soyluluk, aristokrasi diyeyim yani. Bir soyluluk, aristokrasi, ün, nam, şan tamamıyla sizin çevrenizde, sizin enerjinizde. Aristokrasi ne demek arkadaşlar? Soylular, ayrıcalıklılar demek, anladın mı? Siz ayrıcalıklı ve soylusunuz. Evet, buraya gelelim. Yani şu an ne şüpheleriniz varsa o şüphelerinizde sonuna kadar haklısınız. Makul derecede korkular yaşıyorsunuz. Bunu da görebiliyorum. Eğer amaçlarına ulaşırlar, yani ulaşırlar ve o hapse, zindana girerseniz bu sizin için gerçekten büyük utanç olabilir. Bunun da farkındayım. Ancak korkulara, endişeleri bir kenara bırakın. Ay arkadaşlar, ya deprem oldu şu anda ya da enerjiden sallandım yani. Onu bilmiyorum ki, hala da bir öyle bir sallantı var gibi. Neyse canım, zaten sürekli depremler oluyor. İyi, ikisinden biri. Ya enerji de sallandı. Çok ağır geldi enerji çünkü. İçim daralıyor yemin ediyorum. Bu açılım bitsin. İlk işim enerjimi yıkamak olacak. Şöyle bir denize gitmek olacak. Tatile çıkmak olacak. Ebediyen sonsuza dek en uzak noktalara gitmek olacak. <laughs> Hay Allah'ım. Ay. Neyse, nerede kaldık, konumuza dönelim. Makul derecede korksanız da ufacık dikkatsizliğiniz sizi dört duvar arasına sokabilir. Ay, çıkmaza girebilirsiniz. O çıkmaz içinde sıkışıp kalabilirsiniz ve ciddi anlamda acılar içerisinde kıvranabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sonuç olarak dediğimde İse sonuç olarak yaratıcı güçlere sahipsiniz. Yani sizin de gücünüz, enerjiniz çok yüksek. Doğumunuzdan, ailenizden, kökeninizden, atalarınızdan gelen güçlere sahip olduğunu bildiren bir karttır bu. Ve bu sayede çıkış noktasını bulabilirsiniz. Yani sadece aşırı dikkatli, aşırı analizci, böyle her şeyi her açıdan görebilme yeteneğinizi kullanan, gerekirse üçüncü göz aktivasyonunu gerçekleştiren, bilmiyorum. Her şeyi her açıdan görüp çıkış noktasını bulabilirsiniz. Tüm bölümlerinde hukuk olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın tüm bölümlerinde hukuk olacak. Bağnazlık, ön yargıdan sebep <clears throat> aşırı şiddet söz konusu. Yasal komplikasyonlar gerçekleşebilir. Yani kişi ya da kişilerin kontrolünde oluşması istenmeyen sonuçlar oluşabilir. Ne gibi sonuçlar bunlar? Cenaze ve cenaze törenleri diyebilirim. Birden fazla cenaze söz konusu olabilir. Size beyanname de yazdırabilirler. Hani ne gibi dediğim zaman çoklu bir şekilde açılım yapıyorum. Beyanname yazabilirsiniz, yazdırabilirler. İtirafta olabilir bu. Yani bir aşk teklifi ile gelseler de bu bir başka, yani bu başka bir hesap, bilginiz olsun. Bilinmeyen ilk X kişi size kendini tanıtacak, hiç kuşkunuz olmasın. Tanıtacak kendini. Maddi manevi mutluluk, şanslı bir evlilik ile size gelecek kişi sizin kurtuluşunuz, aydınlığına erişiniz, karanlıktan çıkışınız. Başka bir hesap yatıyor arkadaşlar. Başka bir hesapla felaketi devreye sokacak. Başka bir hesap ne demek? Başka bir hesapla nasıl anlatayım? Anlatacağım şimdi arkadaşlar. Başka bir hesapla felaketi devreye sokacak bilinmeyen aklınızdaki o X kişi ya da kişiler. Bakın bilmediğiniz o X kişi gönderilmiş bir elçi, başka bir hesapla felaketi devreye sokmak ne demek, altını çizerek anlatıyorum. Size güneşli, mutlu, huzur dolu günleri vaat vererek, yani öyle onu verecek, önünüze serecekmiş gibi davranıp altında yatan felakettir arkadaşlar. Yani başka bir hesap aracılığıyla, anlatabiliyor mu?
Yani size gösterilen güneşin amacı altında yatan size gerçek cehennemi yaşatmak. Hani şu güneşli güne kanmayın. Bu hesapla bu hesabı devreye sokacaklar. Anlatabildim mi? Bazen kısa ve net başka bir hesaplı felaketi devreye sokacaklar diyorum. Anlamıyorsunuz. Anlatmaya çalışıyorum. Size bu şekilde gelebilir. Kısa ve net anlatayım size. Size bu gelişe inanmayın, aldanmayın. Altında başka bir felaket yatıyor. Başka bir hesapla bu felaketi devreye sokmak amaç. Hani size bu şekilde gelip güneşli günler, aşklı meşkli gelip sizi istedikleri o cennetin sığınağına, o alana çekip ne yaparsınız arkadaşlar? Örnek vereyim. Güzel bir aşk yaşıyorsunuz biriyle. Aa, mutlu, mesut, sana öyle güzel günler veriyor ki böyle. Ne yapıyorsun? İnanıyorsun. Senin güvencini de alıyor, senin aşkını da alıyor. Yani aşk, inanç, güvenç, bunlar güzel güçlerdir. Her insanı kandırabilir bu enerji. Bu güçleri kötüye kullanıyor. Size aşkla gelecek, ne bileyim evlilik vaadiyle gelecek, size sanki karanlıktan çıkartacak, güneş günler sunacak ve sizin güvencinizi, inancınızı gerçekten sizin hayallerinize, siz hızla hayallerime doğru giderken aslında altında yatan bu felaketi yaşayacaksınız. Buraya giderseniz, anlatabiliyor muyum? Amaç sizi bu felaketi rahatça yaşatmak için bunu size sunuyor. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Üzerinize uyanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları evrene gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.